Necati Bilgetürk açıklamalarına son günlerde verilen şehitlerle ilgili düşüncelerini dile getirerek başladı. kırk bine yakın, neredeyse bir il nüfusu şehit verildiğini söyleyen Necati Bilgetürk, Orta Doğu Büyük Projesi gerçekleştirilmek isteniyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa emperyalizmi Türkiye'yi parçalamak istiyor. Ama beş bin yıldan beri gelen Türk devlet geleneği bunun aksini gösteriyor. Bu emperyalizm karşısında yetmiş milyon nüfusun kenetlenmesi gerekiyor diyerek şunları söyledi.
P K K'nın partisi maalesef ne yazık ki üzülerek söylüyorum buradan şu anda mecliste. Güldür güldür maaşlarını alıyorlar ve Türk milleti adına olmadık iftiralar, olmadık karalama, karalamalar yapmaktadırlar. Utanmadan, utanmadan terör örgütüne bulaşan ve terör örgütünün ölen elemanları içinde utanmadan şehit diyerek maaşlar istiyorlar. Onlara lojistik desteği veren acaba gerçekten e, Kürtler midir? Yoksa Kürtçüler mi ve Kürtçülerin arkasında saklanan Barzaniler mi, Talabaniler mi ve Amerikan emperyalizmi veya Avrupa'da Avrupa veya İngilizler midir? Bunları çok iyi irdelemek lazım. Bizim tek kurtuluşumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetmiş milyon insanın şu anda kenetlenmesi lazım. Eğitim olayında çağ dışı kalmış, çağın gerisinde düşünemeyen, konuşamayan, üretemeyen, bilime, bilimle, bilim, bilime karşı ellerinden gelen her türlü nifak tohumlarını saçan bir nesil yetiştirilmek isteniyor. bir artı sekiz artı dört bugün Türkiye'nin eğitimini tamamen düze çıkarabilecek bir sistemdir eğitim sistemimiz.